في القلب, في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط.
Bu bahsettiğimiz konu ya da bahsedeceğimiz konuysa aslında alternatif tıpla ilgili e, bir konu, bir mesele. E, mizaç. Kısacası mizaç. Mizaç nedir? Alternatif tıp mizaca ne gözle bakıyor? Onu burada çok kısa bir şekilde açıklayacağız ama daha öncesi şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bugün biliyorsunuz Allah Azze ve Celle Kur'an'da düşmanlıktan bahsederken ya da düşmanlardan bahsederken e, insanlık düşmanı daha öncesi iki şey çok zarar verirler bunların. Birincisi nesil, ikincisi ekim olanlar şeyler. Yani bir nevi bizi kendi ana tabiatımızdan uzaklaştırıp kimyasal olan şeylere yönlendirecekler. Bunu ister bilerek, yani bilinçli, ister bilinçsiz bunu yapacaklar. Tabii bunların üst tabakada oturan kişiler tabii ki bilerek ve bilinçli yaparlar. Bizler ise ister istemez bunlara tabiiz. Misal diyorum işte bir tansiyon rahatsızlığı geldiğinde zannediyoruz ki artık ölüm, yani bitti. Ben ömür boyu hapları kullanmam lazım. Ya da şeker ismi geldiğinde aynı şekilde, kanser geldiğinde aynı şekilde. Bu modern tıpta hastalık olarak bazıları bilinir, sebepleri bellidir. Bazılarının sebepleri belli değil. Ama biz baktığımızda tansiyon genel olarak kilolu insanlarda oluyor. Mesela tansiyon genel olarak kilolu insanlarda oluyor. Ya da e, şeker hastalığı genelde kilolu olan insanlarda oluyor. Diğer tarafta bakıyorsunuz, diğer tarafta bakıyorsunuz. E, misal diyorum kanser olan kişilerde hepsi zayıf, sanki çürümüş bir nevi ve gittikçe zayıflaşıyorlar. E, yani biz acaba bunu çözebilir miyiz? Yani kanser olan kişilerde niye zayıflama oluyor? Acaba yiyememek konusu mudur bu? Yoksa vücutta metabolizmada bir sıkıntı olup kişiyi tabiri caizse kurutmaya başlıyor. Bunlardan bahsederken alternatif tıp komple mizaç konusunu ortaya atıyor. Diyor ki her şey mizaca bağlıdır. İnsanlar olduğu mizaçtan uzaklaştığı zaman hastalık oluyor. Ama bu mizaç nedir? Yani tamam mizaçtan uzaklaştığımız zaman hastalık ama mizaç nedir? Bakın arkadaşlar, genelde biz konuştuğumuz zaman kendi aralarımızda, kendi ailelerimizin içinde şöyle bir şey deriz. İşte filan şehrin, ilçenin ya da ülkenin adamları sert, sert mizaçlı. Ya da filan aile, şu aile yumuşak mizaçlı. Ya da bu aile sıcakkanlı mizaçlı deriz. Aslında biz mizacı kullanıyoruz ve doğru terim olarak da kullanıyoruz ama geldi ki bunu biraz açtığımızda acayip geliyor bize. Mesela ben size bir şey söyleyeyim.
Mesela bir şey söyleyeyim. Şimdi bir kişi burada konuşsa, şu an bu platformda konuşsa, sesinden zannım olarak, genel olarak ya da hangi mizaca sahip olduğunu anlayabilirim. Ses tonundan bunun sinirli mi, sinirli değil mi, huyu nasıl bunu çözebilirim. Tabii bu yüzde yüz mü? Hayır, yüzde yüz değil ama genel olarak abim ya da ablam senin huyun bu. Çözebilirim. Bunu çözdüğümde, bunu çözdüğümde bu hangi işte, kiminle evlenmesinde, hangi e, tabiri caizse üniversitenin hangi bölümünde, e, hayatın bütün pratik konularında nerede, hangi nokta daha çok ilerleyebilir onu söyleyebilirim. Bununla beraber, bununla beraber kişi hasta olduğunda işte sen bu mizacından uzaklaştığından dolayı, hastalığından dolayı e, şimdi kişi kendi mizacından uzaklaştığı zaman hastalık oluyor. Alternatif tıp bu gözle bakıyor ya da eski tıp bu gözle bakıyor. E tabii biz eski tıp diyoruz ya, tabii bu her e, geç geçen yani gelecek yıllar, geçen yıllarda yavaş yavaş bu tabii güncelleşmiş biraz. Kısaca Allah Azze ve Celle insanları dört şekil yaratmış. Bu dört şekilden e, hariç değil. Bunlardır. Bunlardan başka yok. Tabii şimdi alternatif tıp e, hekimleri şöyle demişler. Demişler ki bütün dünya, bütün mahlukatlar dört unsur üzerine yaratılmış. İşte güne, e, ateş, hava, su ve toprak. Bunların birleşiminde insan olsun, hayvan olsun, e, herhangi başka bir mahluk olsun, ne olursa olsun isim ne dersiniz bunlardan kaynaklanmış. Yani bunların birleşimiyle, birleşimiyle e, yaratılmış. Lakin bu yaratıldığı zaman, misal diyorum, e, spermle yumurtalık rahimde döllendiği zaman <clears throat> bu dört unsur spermde ve yumurtalıkta bir tanesi daha çok kendini göstermektedir. Bir tanesi daha çok belirgin kendini gösterir. Mesela kimisinde ateş daha güçlü olur. Kimisinde işte su unsuru, su maddesi diyeyim daha çok kendini gösterir. Dolayısıyla hangisi daha çok kendini belirgin ederse mizacı da aynen onun gibi olur. Mesela hani derler ya filankes ateş gibidir abi. Hiç yaklaşamıyorsun, o kadar sinirlidir, agresiftir, konuşamıyorsun, ateş gibi patlıyor. Ya da derler ki filankes işte hani taş kafalıdır. Hiçbir şey kafasına girmez. Yani bu taş kafalı dünyanın her yerinde var. Değişmezler. Hepsi aynıdırlar. Ya da bu agresif ve ateşli olan kişiler hepsi aynıdırlar. Tabii küçük küçük farklar olmakla beraber genelleme olarak konuşuruz. Hepsi aynı.
Şimdi bunlar bir tanesi <clears throat> daha çok kendini belirgin ettiğinde biz diyoruz ki bu, bu kişinin, bu şahsın mizacı ya ateştir, ya havadır, ya sudur, ya toprak. Şimdi bunları biraz açalım. Bakın arkadaşlar, önce ateşten bahsedeyim. Ateşin mizacı, ateşin tabiri caizse ana maddesi sıcaklık ve kurudur. Sıcaklık ve kurudur. Sıcaklık her zaman kişiyi agresif eder. Hani bir de ateş olduğundan dolayı bu kişinin hem yapısı ve hem ahlakı, bilhas ahlak konusundan geç, konuşacağım bugün inşallah bu gece. Ahlakı ateş gibi olur. Ateş nasıldır? Ateş yakıcıdır. Yani siz bu kişiyi fazla yükleseniz ateş gibi yakıcı olur. Yani her şeyi dağıtır, her şeyi yıkar. Böyle bir insan olabilir. Ateş aynı şekilde birden bir şeyi yakabilir, birden yakabilir. Su üzerine döktüğü mü birden düşebilir. Dolayısıyla bu insanlar, bu yapıda olan insanlar çok çabuk sinirlenip çok çabuk sinirleri geçebilir. Ee, ateş kendisinde, misal bir şeyi ateşe verseniz, ateş misal diyorum bir camı ya da bir demire fazla ateş verdiğimizde yumuşamaya başlar ve ona istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu insanlar da ahlakla bu şekildeler. Genelde bunlar yapı olarak zayıf, ince, uzun, vücutları genelde tüysüz olur. Ee, saç dökülmeleri yanlardan olur bu kişide. Tabii bunların hepsi sebepleri var böyle olması. Ten renkleri sarı olur. Ee, genelde bunlar vücut ısıları yüksek, yüksek olan insanlar. Dediğim gibi ahlaki olarak biraz sinirli, sabırsız, riskli şeyleri çok severler. Yani böyle dünyada en riskli olan şeyler bunlar yaparlar, bu tip insanlar. İşte biz buna ateş maddesi, unsuru diyoruz. Mizaç olarak isim safra mizaçı diyoruz. Bunlara safra mizaçı diyoruz. Bunlar dediğim gibi sıcak ve kuru bir mizaca sahip olan insanlardırlar. Genelde tatlıyı severler, suyu çok az tüketirler, her şeylerinde çok hızlıdırlar, çok ince detaylara kadar bakarlar. Bu insanlar ince detaya kadar bakarlar ve e, sistematik hareket ederler ve yönetmeyi de biraz severler. Yani yönetmeyi de biraz severler. Ama genelde kendi kafalarına göre hareket ederler. Dediğim gibi çok fazla yüklenirseniz ateş gibi agresif olur, her şeyi yıkar, e, dağıtır ve benzeri. Bu insanların mizacı sıcak ve kuru olduğu için sıcak ve kuru şeyleri genelde severler. Ne zaman ki vücutlarında fazla bir rutubet girse, Yani ödem toplama meselesi ki bu ödeme sebep oluyor. Ya da vücutlarındaki sıcaklık fazla olursa bu insanlarda cilt problemi çok yüksek oluyor. Alerji problemleri çok yüksek oluyor. Genelde ciltleri kurumaya başlıyor. Egzema, sedef, e, psoriazis ve diğer rahatsızlıklar bunlarda oluyor. Biz mizaç olarak bunları ne yapıyoruz? Mizaç olarak bunlara baktığımızda tamam. Kişi sıcak ve kuru bir mizaca sahip. Ve bakıyorum ki o kadar fazla tatlı yemiş ya, tatlıları seviyorlar. Vücuttaki sıcaklığı da yükseltmiş. Bu neye sebep olmuş? Kanın harareti yükselmesi, karaciğerin harareti yükselmesi. Bu sefer kan bunu dışarıya atmak istiyor bu sıcaklığı. En kolay yol neresidir? Terleme oluyor ya. Şimdi terleme yok. Çünkü vücutta kuruluk var. Terleme yerine kendini misal diyorum bir egzama gibi, bir sedef gibi kendini gösterir. Siz gelip modern tıpta krem sürseniz ne yapsanız geçmez. Çünkü bu kanın sıcaklığının yan etkisidir. Egzama olarak kendini göstermiş. Dolayısıyla ben kanın hararetini düşürmem lazım. Yani bu kişinin ateşi düşün, düşmesi lazım ki bunu içten halletmeniz lazım. Bu safra mizaçlar. Tabii bu konu çok çok açılabilir. Mukaddime olarak bu kadar yeter. İkinci mizaca sahip olan kişiler demevi mizaçlar ya da hava sembolü olarak hava. Mizaç olarak isim demevi diyoruz. Özellik olarak sıcak ve rutubete sahipler. Bakın sıcaklık her zaman genişliktir. Sıcaklık her zaman hareketliktir. Şimdi siz bir havaya bakın. Her yere girer. Her en ince noktalara bile girer. İşte misal diyorum hava işte dağda da olur, toprağın içinde de olur, evde de olur, kutulu bir kapat, e, kapalı bir kutuda da olur, her yerde olur. Yani şunu demek istiyorum. Bunların ahlakı da aynen bunun gibi. Çocuklarla çocuk olabilirler, büyüklerle büyük olabilirler. Ee, her yere girebilirler, her ortama kendilerini motive edebilirler. Bunlar genel olarak iri yapılı insanlar, kaslı insanlar, vücutları tüylü, e, kafaları büyük, vücutları büyük, elleri büyük, ayakları büyük. Dünyanın neresine gitseniz bunlar aynıdırlar. Çok iyi huylu insanlardırlar. Yani hani görüyorsunuz ya, adam iki metre dev gibi ama konuştuğu zaman o kadar efendi konuşuyor, o kadar güzel konuşuyor. Bu tip insanlar bunlar. E, rutubet onlarda olduğu için rutubet yani su gibi düşünün. Yani yumuşak, çok yumuşak. E, o her ortama girer. Bunlarda genelde bir çocuk sevgisi var. Kendi işine çocuk hareketleri var. Yani böyle tek kaldıklarında ya da böyle çok samimi olduğu kişilerle e, konuştuklarında bazen çocuksu hareketler yapabilirler. Şakaları çok olur bu insanlar. Sıcakkanlı insanlardırlar. Safraviler de öyledirler. Yani ateş mizaç olanlar. Ama bunlar yönetmeyi çok severler. Yani haddinden fazla yönetmeyi severler. Hiçbir zaman yönetilmeyi sevmezler. Bir yere gittiklerinde çok böyle yüksek sesle konuşurlar. Çok mutmain olarak konuşurlar.
Tabii şunu söyleyeyim. Her mizacın güzel yönü de var. Eğer güzel yönünü tutmazsan seni kötüye götürebilir. Mesela Demevilerde e, kibir çok yüksek olur. Hani hem iri yapılı hem kendince çok mutmaince konuşuyor. Bunlar kibire çok çabuk, çok yakın olan insanlar. Hatta bakın ülkelerin başbakanlarına, cumhurbaşkanlarına baktığınızda hepsi böyle demevi olan tipler. Çok az safravi tipler görebilirsiniz. Geneli demevi olan tipler. E, bunlar ama mesela sinirlendikleri zaman en çok insan öldüren tiplerdirler bunlar. Yani genelde cinayet işleyenler baktığınızda böyle kafaları büyük, çok sinirli, e, geniş omuzlu, omuzları geniş vesaire. Yani bunları görebilirsiniz. E, işte bu insanlar dediğim gibi e, bu mizaca sahipler. Yani sıcak ve rutubet. Rutubet olduğundan dolayı kan akışları biraz daha fazla safravilere göre. Çünkü kuru. E, tabii <clears throat> bunu biraz daha açabilirim. Mesela bakın kuruluk nedir? Yani siz e, kuruluk böyle kabz etmiş kendini. Yani kuru bir üzümü zannedin. Kuru bir üzüm böyle büzüşmüş, kendini içine almış. Bunlar genel olarak söylüyorum. Bakın istisnalar her zaman olur. Mesela Safraviler genelde cimri olabilirler. Cimri olabilirler. Lakin onların sıcaklığı o cimriliği onlardan uzak tutuyor. Ama Demeviler hem sıcaklık var hem rutubet var. Yani buzuşma yok. Normal bildiğimiz bir üzüm gibi. Elleri açık. Bunlar en çok infak eden insanlar oluyor genelde. Bunlar en çok yardım seven insanlar olabiliyor. E tabii işte dediğim gibi eğer kibre gitmese, kibre gittikleri zaman bunu artık gösteriş olarak yapabilirler. Allah muhafaza. Bu da kısacası demevi mizaç insanlar. Tabii bunlar e, vücut ısıları yükselirse ya da vücut ısıları düşerse ya da vücuttaki o rutubet azalırsa sıkıntı oluyor bunlarda. Rutubet olduğu için e, bu insanlarda genelde tansiyon problemi olabiliyor. Çünkü hem kan çok yüksek hem rutubet yüksek, kan dolaşımı yüksek, sıkıntı yaşayabilirler. Ve dediğim gibi bunu ha uzatabiliriz. Üçüncü mizaç, üçüncü mizaç ee, balgami mizaç. Balgami mizaç. Unsur olarak ya da sembol olarak su. Ana mizaçları yani sıcaklık soğukluk olarak soğuk ve rutubetli mizaçlara sahip. Bakın soğuk olduklarından dolayı bu soğukluk onların yapısında da gösterir. Çekingen olurlar. Ee, çok hayalı insanlar olurlar. Hani bu çok iyi bayanlar oluyor ya, beyaz tenli biraz şişman. Yani siz şişman, beyaz tenli böyle kötü bir kadın göremezsiniz. Hepsi iyi. O kadar iyi huylu. İşte bunlar onlardır. Genelde bunların rutubetleri yüksek olduğu için bir de su mizaçlı. Şimdi suyun Kısaca bir şeyini anlatayım size. Mesela sıfatı nedir? Bakın su, siz bir dörtgen şeklinde olan bir bardağa suyu dökseniz su dörtgen olur. Yuvarlak olsa yuvarlak şeklini tutar. Ne bileyim işte herhangi bir kazana dökseniz kazan hangi şekilde olursa su da o şekilde giriyor. Yani kendini çok ortama motive ediyor. Hatta demevilerden daha çok. Ama bunlar genelde genelde yönetici değil, yönetilmeyi severler. Yönetilmeyi severler. Ve bunlar su mizaç olduğu için mesela su bir yere işte bir bardağa su dökmüşsünüz. Bardağa hafifçe dokunun, suyun hareketlerini hemen görebilirsiniz. Yani bu kişiler duygusalları, duygularını çok yoğun yaşayan insanlardırlar. Yani içi ve dışı aynı. Su gibi içi dışı aynı. Bir kirlilik varsa hemen dışa vurur yani. Kendi içlerinde hiçbir şey e, kapatamazlar, barındıramazlar. Hemen açığa vuruyorlar. Ve aynı şekilde bu insanlar dediğim gibi küçük bir hareketten o suyun hareketlerini hani görüyoruz ya, aynen o şekildedirler. Bir bakıyorsunuz televizyona bakıyor. Misal diyorum televizyonda bir diziye bakıyor. Duygusal adam orada film oynuyor yani yalan. Hayal bir şey. Bakıyorsunuz bayan oturmuş ya da onun gibi bir erkek, o mizaçlı bir erkek oturmuş ağlamaya başlıyor. Ne için? <laughs> Tabiri caizse e, dizideki olan rol için ağlamaya başlıyor. Çünkü mizacı budur. Ya da işte telefonda arkadaşı telefon açıyor diyor benim arkadaşımın büyük annesi şöyle olmuş. Hiç tanımaz, bilmez, ağlamaya başlar. Duygularını çok yoğun yaşayan insanlardırlar. Genelde bu bayanlarda ya da bu erkeklerde tiroid problemleri oluyor. Niye? Çok yoğun yaşıyorlar ve hani yönetilmeyi seviyorlar ya, yönetici değiller. Ee, diyelim çok stres altında ama konuşamıyor. Konuşmayı utanıyor, çekiniyor. Hani diyor laf boğazında kaldı. İşte bu laf boğazında kaldı tiroid problemi bunlarda yapıyor. Siz bunlara ne kadar ilaç verseniz iyileşmezler. Ta ki o boğazda kalan tabiri caizse o laflarını bir kişiye dökecek ve o stresten kurtulacak. Su mizacı böyledir. Ama su misali e, bir tsunami misalisi de olabilir. Yani siz onu artık çok yumuşaktır, çok sakindir ama eğer çok ileriye giderseniz tsunami gibi her şeyi yıkar gider. Bu da var yani. Bu da su mizaçlı ya da balgam mizaçlı, soğuk ve rutubetli. Dördüncü bir mizaç var. Soda mizaç. Sembol olarak toprak. Sembol olarak toprak. Tabii bu şunu da söyleyeyim. E, balgami mizaçlar genelde kilolu olur ama yağlı kilolu ve onlar da yapı olarak büyük bir vücuda sahipler ama kas değil, kilo ve beyaz tenli olurlar bunlar. Soda mizaçlarsa dediğim gibi e, arkadaşlar bunlar Sembol olarak toprak. Kuru, soğuk ve kuru bir mizaca sahipler. Bunlar toprak gibidirler. Bakın toprağın çok özelliği var. Toprağın çok özelliği var. Şimdi öncelikle toprak şöyledir. Siz bir tane ağır bir şey elinize alın. Toprağı tabiri caizse onunla dövün. Toprak değişmez. Siz ne kadar toprağa vursanız toprak değişmez. Siz toprağa tabiri caizse hani diyorlar ya bazı kişiler konuşuruz ama kalın kafalı. Hiçbir şey aklına gitmiyor. Sadece kendi dediğini kabul eder. Hiçbir şey kabul etmez. Genelde bunlar işte bu tip insanlardılar. Toprak gibi. Lakin bunların çok özel bir özellikleri var. Siz toprağa tohum verdiğinizde, tohum, onun yanında su ve sıcaklık verdiğinizde, yani su ve sıcaklıktan kasıt güneş ışığı, o küçücük olan bir tohumu size büyük bir ağaç yapar ve o ağaç size meyve verir. Yani bunların ana özellikleri çok güzel terbiye etme özelliklerine sahip. Şimdi bunlar yapı olarak vesveselidirler ya. Vesveseli oldukları için yaptıkları işin en ince detaylarına kadar giriyorlar ve yapıyorlar. Hani çocuk veriyorsunuz ona. Hani vesveselidir ya. Ya bu çocuk böyle olursa, ya bu çocuk böyle olursa, dolayısıyla çocuğun başına durur, en iyi bir şekilde onu terbiye eder. Tabii bir şartla. Yani o kendi kuruluğunu bir kenara bırakacak. Su verecek, ona sıcaklık verilecek. Sıcaklıktan kasıt nedir? Gidip işte hocam siz çok iyi ders veriyorsunuz. Yani sıcaklık, konuşmakla sıcaklık verilir. Hocanın o vesveselerini biraz azaltıp, tabii bunu kendisi de yapabilir. O çocuğu müthiş bir derecede ne yapabilir? Eğitebilir. Müthiş bir derecede. Bununla beraber bu mizaçlar küçük, e, dünyanın en küçük insanlarıdırlar. Yani kafatasını tutun, kemikleri tutun, ince, küçük ve e, en küçük dediğim yani cücelerden kastetmiyorum. Normal diğer insanlara göre daha küçük bir yapıya sahipler bunlar. E, geneli vücutları, renk tenleri biraz daha keder, siyah demeyeyim de yani biraz daha keder bir rengi. E, diğer insanların ten rengi biraz daha koyu, öyle söyleyeyim. Böyle bir mizaca sahipler bunlarda. Şimdi insanlar bu dört çeşitten hariç değil. Bu dörtten fazla yeryüzünde mizaç yok. Nereye gidin bu dört ışıkla karşılaşacaksınız. karşılaşacaksınız. E bunları tanıdığınızda diyelim agresif olduğunda siz eğer mizacı iyi bilirseniz nasıl o kişiyi e, o agresifliğini, o asabaniyetini tabiri caizse üzerine basmayı çok iyi bilirsiniz. Yani Hatta mesela diyelim adam eline silah almış bir kişi öldürecek. Bir konuşmayla, sade bir konuşmayla onun mizacını çözebilseniz o silahı kişi çok rahatlıkça bırakabilir. Bu her şeyde aynıdır. Mesela bir çocuğunuz var. Anne diyor ki mesela çok danışman geliyor. Hocam benim çocuğum yemiyor. Yemiyor. Ne yapıyorum yemiyor. Çocuğun mizacına bakıyorum safra. Ablam bu çocuk yemez. Bırakın bu çocuğun işi koşmaktır tabiri caizse. Bu çocuk oturup da usluca yiyecek değil. Safra mizaç isteseniz de fazla yiyemez. Çünkü midesi sıcak. Sıcak mide yemek istemez. O mide ya soğutacaksın çocuğu hasta edip çocuk sağlıklı Allah'a hamdolsun. Ya da mesela geliyor diyor ki hocam çok fazla kilo alayım ne yapabilirim? Ablam siz isteseniz de ya da abim siz isteseniz de bunu çok kilo veremez bu çocuk zaten. Ama en azından kilo almamaya gayret edin. İşte bunu bildiğinizde evde mesela bir çocuk sizi dinliyor, diğeri sizi dinlemiyor. E sizi dinlemeyeni dövecek misiniz? Hayır. Onun mizacını bilerek mizacına göre hareket edeceksiniz. Yoksa çocuğu döve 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 çocuk bu sefer farklı bir e, şey oluyor. Çocuk e, daha kötü olur yani öyle söyleyeyim size. Ya da eşinizle, kocanızla kavga ediyorsunuz. Mizacınızı tanıs mizacını tanısanız hemen onu yetiştirebilirsiniz. Yani o agresif hali giderebilirsiniz. Ya da evleneceksiniz. Kendi mizacınızı biliyorsunuz. Hangi mizaçtan daha iyi bir şekilde yürüyeceğinizi bilirsiniz. Bu her şeyde böyledir. Bakın her şeyde. Hatta eski Osmanlı döneminde çocukları mizaca göre sınıflara bırakıyorlardı. Çocukları mizaca göre sınıfa bırakıyorlardı ve o mizaçlara göre bir tane öğretmen seçip onlara eğitim veriyordu. Mesela bakıyorsunuz bir tane sınıfta bir kişi coğrafyayı çok sever. Bir tanesi sadece matematiği sever. Birisi kimyayı sever. Yani böyle. Onların mizacına bağlıdır. Şimdi siz gelip bütün bir kişiye aynı anda bütün ilimleri verseniz almıyor. Yani zorunlu değil. Bir kişi doktor olmayı sever, bir kişi mühendis olmayı sever. Ee, ve bu böyle devam etmiştir. Tabii kimisi belki bunun sebebini bilir, kimisini bilmez. Dolayısıyla bu mizaç böyledir. Ne zaman ki yemek içmekten dolayı, hayat şartlarına göre vesaire diğer meselelerden dolayı benim bu mizacım kendi rayından çıkarsa o zaman hastalık başlıyor. Alternatif tıbbın yaptığı neyden dolayı bu raydan çıktı onu çözüyor, bunu eski haline geri getiriyor. Alternatif tıbbın mizaca bakış açısı çok kısa bir şekilde budur arkadaşlar.